Hop üstüne binip adam var. Hop. Bunlar püf abi. Bunları ben harbiden hiçbir videoda görmedim. Uçamayan önce herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz. Mert'le beraber abi yeni piramitler geldi event olarak bildiğiniz üzere. Biz de bir piramitlere göz atalım dedik bakalım.
Poçinki poçinki nereye kadar?
Poçinki poçinki sıktı artık. Ee, birkaç tane event falan var e, içerisinde. Onları gösteririz, anlatırız bir şeyler ki.
Uğur şu üstü kap kardeşim.
Üstü abi aldık mı?
Aldık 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 o üstü aldık ya.
Aldık mı? Hemen bir silahın üstüne düştük mü?
Aa ben, <laughs> ben senin de üstüne düştüm dur.
N- ne oldu? Aa, U M P buldum.
Ben şu pompiyi alayım abi. U M P bulduysan sen.
Tamam buldum buldum buldum. Aa o.
Uğur şu üstü var, al onu. Heh.
Tamam aldım. Abi şu aşağıya bayağı kalabalık kişiler atladı Mert. Burada ne var? D P var, al. Abi şu kaskı da. Ben adam var yanımızda. Aşağı atladı.
Okey.
Oo bayağı kalabalık buralar her zamanki gibi abi.
Ay ne oluyor?
Buralar biraz çatısı.
Benim bilgisayar biraz kötü oldu.
Aa şurada gördüm. Hop bay baygın.
Nice. Şurada var.
Hop bir baygın daha var. Mert aşağı.
Çok güzel.
Aa ne oldu bana?
Uğur gelmiş. Abi gelmiş burada Uğur.
Beni bayılttı biri. Ben bayıldım.
Valla.
Yani onu düşürüp. O iki bir tane var, bir daha var. Onu vurdun. Çok güzel. Beni kaldırabilir misin?
Şunu öldüreyim de ağlasın.
Dikkatli ol. Abi gelmeyin beyler.
Buradan gelir söylük vardı buradan. Şuradaki merdivenden.
Hemen taramaya kalk. Var mı medik?
Yok, aa var var.
At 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 at. Beyler biraz kendi kendi şeyinde oynayın abi.
Hadi lan.
Aa geldi, karşı geldi. Ya duvarın arkasında bayıldı. Direkt öldü.
Bıraktım bıraktım dedik, al onu.
Tamam beni koru buradan. Beni buradan koru.
Buradan gelir söylük Uğur.
Tamam. Sen de burası ya. Aşağıda da var bu arada. Aşağı dikkat et.
Aa doğru lan, aşağıda var bir de buranın.
Abi şu şuraya bir bakabilir miyim? Beni aşağıdan vurdu galiba. Emin değilim ama.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Mert.
Daha var yani, buralar kaynıyor hala.
Söyle bak. Daha o şurada bak.
Evler var mı? Bak şu evlere dikkat edelim Uğur.
Abi. Aa. Ben şu aşağıdakileri bir var ya bir.
Uğur geliyor geliyor.
Çok güzelsin. Ölmedi.
Ölmedi o, bıraktım onu. Uğur bu tarafta var, bu tarafta var.
Şuradan ben vururum bu arada. Bunu vururum. Buradan vurdum. Tamam senin onu bitirdim.
Tamam.
Sakin oyna kardeşim. Bu bizde dışarıda olabilir bu arada. Ben şurada birisini bayıltmıştım.
Var var.
Şurada.
O öldü galiba ya. Ne yapalım?
Vallahi inelim mi aşağıya ama aha.
Aa.
Gördüm. Baygın.
Nice, nice.
Aşağı var, aşağı var.
Aa aşağı düştü Uğur. Burada, burada.
Geldim, geldim.
Öl lan. Vur bu adam hile.
Nerede?
Ölmüyor bu adam.
Baga, <laughs> baga girmiştir belki. Sal onu, sal. Baktadır o. İçeride var Mert. Şu içeridekini bir bulsak mı ya?
Kanka hadi bulalım da mermim azaldı benim bayağı.
Gel gel gel.
Geldim.
Şu abi. Yukarı çıktı galiba Mert.
Abi Uğur şu odalara pusuyorlar ya.
Yukarı çıktı adam. Yukarı çıktı. Yo. Ha yakalayacağım şimdi seni, yakaladım dostum, bekle. Ha gördüm, harbiden gördüm.
İnşallah yakalarsın.
Burada.
Aa şeyin taşın arkasında bekle.
Bir bombam var.
Şu taş var ya. Biraz beklet atlat bombayı. Beklet atlat.
Aa biraz durdu ama adam kaçacak, adam kaçacak. Korkup.
Oğlum benim bomba nereye gitti lan?
Aa aşağı şundan.
Prefire atacak o oradan. Prefire atacak. Aynen bu şekil.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Hop üstüne bindim. Gel böyle gel.
Nice, gel aga direkt kaldır.
Aa, karşı evlerden sıkıyor Mert. Evlerden sıkıyor. Gel buraya gel. Buraya gel. Tam buraya gel.
Beni göremiyor ki buradan.
Görüyor abi, gördüm ben adamı. Bak şurada.
Ha, aa çatıda adam çatıda. Gel buraya gel, buraya.
Bekle bekle.
Buraya buraya. Heh, burası çok iyi.
Aşağıdan bize gel. Hemen push, push atacaklar bize.
Tamam benim kitim var, rahat ol.
Hemen abi bas gidelim buradan, içeri girelim.
Ben direkt yatacağım yere.
Aa sağlı açılıyor adam. Sağlı açılıyor.
Tamam ben direkt yatıyorum yere. Ulan abi.
Kanka sen arkadaşların info veriyor kesin bu ha.
Aa şunu vur lan. Bu, bunun bir zırhını alayım ben ya. Bir silahını, mermi. Aa mermi falan çok kötü.
Vallahi içeri doğru falan bir girsek Mert iyi olur bu arada ya.
Vur yürü ya. Girelim şimdi patates olacağız.
Gel gel gel.
Gel buradan girelim gel.
Şuradan. İçeride biri var.
Var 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 var.
Oğlum tükürüklerim çıktı lan. Oğlum sinirden bak ha hep bunlar.
<laughs> Yukarıda değil mi o?
Abi yukarıda. Vallahi yukarıda. Şurada. Bak ha gördüm. Hop direkt bayıldı.
Helal. Ben bir alayım da belki M dört altı bulurum.
Ya onun arkadaşı var mıdır acaba Mert?
O şu uzaktaki evlerden geliyor bak şurada. Var mı üstü?
Vallahi içi hiçbir şeyim yok. Thompson'ım var lan sadece. Abi onu bir bence biz bir loot mu yapsak Mert?
Öl lan artık. Dört yüz attım ben.
Aa buradan da var.
Kanka dur.
O iki. Bayağı vurdum.
Ben bir şuraya bir bakayım.
O şunu ben vururum bu arada ha. Artık öleceksin mi? Ka- kayaya gir.
Artık öleceksin mi?
Aa, adamlar gelmiş Mert.
Nerede? Ölme ölme.
Aa vallahi düşürdüm. Bir daha geldi.
Helal. Nerede? İşaret atabilir misin?
Dur bakayım. Çok fokusum.
Aa gördüm gördüm.
O da düştü. Bir tane daha var. Odan bayıldı lan.
Aa gördüm gördüm. Düşürdüm bir tane.
O da o direkt bitti onlar.
Bir tane düşürdüm.
Şurada bir tane vardı Mert. Bir de şurada. Aa geliyor bak, koşuyor.
Aa gördüm. O da düştü.
Çok güzel. Abi hiç mermi falan kalmadı. Ben şunları bir loot atsam. Adam koşuyor.
Gel gel şunu lootlayalım.
Şuradaki adam bize koşuyor Mert. Senin vardı ya dediğin. Sen onu belki vurabilirsin bu arada. Silahın var mı?
Var ama bakayım. Nerede?
Bunlarda ne var abi? Sizde ne var gençler? Bir loot verin.
Bu benim düşürdüğüm ölmedi hala.
Aa Mert üç saniye kaldı. üç saniye kaldı. Yukarı gel.
Aa!
At.
Hayır!
Hayır. <laughs> Hayır.
Hayır ya! Hayır ya.
Tamam ben buradayım ya.
Neyse okey devam et.
<laughs> Tamam abi sen orada ölme.
<laughs>
Ben birkaç bir şey yapıp geleceğim.
Hadi bakalım. Ben aşağıya lootladım.
Arkadaşlar bunları çoğunuz biliyorsunuz zaten ama yine de göstereyim bilmeyenler varsa. Maçlar hakkındaki soruları yanıtla diyor abi. Şu anda en az oyuncu olan bölge. Bunu şansınız abi. Bu artık hani.
Bu burada lan var.
Tamam sen vurdun onları ya.
Sana. Tamam tamam hadi sendeyiz orada. Anlat onlara.
Anlık abi. Anlık neredeyse oradadır. Nerede? Yasna diyeyim bakayım bir daha. Abi hepsine tıkladım. Hiçbir şey olmadı. Ha çözüldü tamam. Anlık abi değişiyor dediğiniz gördüğünüz gibi. Ee, Ömer bir daha sıkıyor galiba sana. Sen misin o öldüren?
Ben öldürdüm de.
Sen abi orada sessiz sakin oyna. Sessiz sakin oyna.
Ha, mermim kalmadı fazla, ne yapacağım bilmiyorum.
Sen de yavrular. Rahat ol. Burada abi şu e, şekiller var. Şekilleri soldan sağa doğru yapma, yapmamız gerekiyor. E, Kedi bir doğru abi. Kurt kesin bundadır. Aa orada şey varmış. Şu yılan.
Abi bu öyle mi? bir, iki, üç, dört. Böyle abi. Bunları sırasıyla yaptınız.
<laughs> Hadi bakalım.
Ne attı? Mine attı abi. Hiç hiçbir silahım yok. Allah bereket versin. Bunu abi Thompson'la Thompson'la keseceğiz Mert Boss'u.
Al, kesersin ya hemen sen.
Ben yapar mıyım?
Yapıştır. Yaparsın ya.
Abi çok güzel yaptık ya. Şimdi burada arkadaşlar bunları abi şey yapıyorsunuz.
Daha iyi ya. Sıkıntı yok.
Böyle ee, vallahi bunun mantığı her yere şey yapmanız gerekiyor. Böyle bir şey yakaladınız ya mesela abi, hemen şu ortasına bir basıyorsunuz, tak full. Yani mantığı bu galiba. Ne attı buradan? Vektör attı. Eyvallah kardeşim, kesene bereket. Lazım değil ama ben almayayım. Ne kaldı? Bir tane bir şey kaldı galiba. Şurada o da. Şuradaki kaldı. Aynen. Bak bu da, bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur ama bunları yine de ben anlayayım. Şu parlayan yerler abi nereye bakıyorsa oraya doğru. Bak bu birazcık sağ alta bakıyor. Bu abi e, sol çapraz alt böyle. Bu da yukarı. Aynen böyle bakın. Oldu. Bir dört on altı ver bakayım oğlum. Aa vallahi verdi lan, dört on altı verdi.
Oha lan.
Vallahi. <laughs> Şimdi abi yukarı çıkıyoruz ve boss zamanı. bir vs bir vs bir gel kardeşim buraya. bir vs bir.
Ama onun yılanları da var. Bence o bir vs bir vs bir değil.
Aa evet abi, o zaman beş vs bir.
Dikkat et bakalım.
Sen kardeşim rahat ol. Ölürsem de artık yapacak.
Kime kalmış?
Aa burada dört yüz altı mermileri var. Güzel abi. beş elli altılar güzel. Bu arada arkadaşlar ben şimdi başlamadan anlatayım size. Bu, bunu çoğu yayıncı buraları çekiyor ama ben bunu kimsenin yaptığını görmedim abi, açıkçası söyleyeyim. Şimdi buralardan sarı sarı şeyler çıkıyor bu dairelerden. O can dolduruyor abi. Ben e, hani harbiden kimsenin böyle bir şey yaptığını görmedim. Sonra abi yılanları kestiğiniz zaman mermi atıyor. Yani mermimiz bitecek diye şey yapmayın abi. Yılanlara vurun kafasına, hemen alın abi merminizi. Tak diye şöyle indirin. Mermi bol.
Sen, sen şu an kapışıyor musun?
Yok şu anda öldürdüm. Ha, şu anda başlattım. Şu anda abi bir vs bir başladı.
Hadi bakalım.
Yılan Serdar. Bak hemen yılan geldi abi. Vurduk. Ne attı bak? beş elli altı attı abi. Gördünüz mü?
Oğlum ses çatışma sesleri bana geliyor.
Şunu aldım. Ne? Çalışma sesleri mi geliyor?
Bana ha ta yukarıdan.
Kardeşim çok şiddetli çatışıyoruz şu anda muhafızla. Bu muhafız güçlenmiş yalnız. Mert ölmüyor. Bunu abi, bu muhafıza güç basmışlar. Biraz uzun sürecek abi öldürmesi galiba. Tek olunca haliyle öldürebilirsek ona şükür diyoruz artık. Şu yılanları hemen abi kafalarına vuralım, mermimizi alalım. Hop kanka dur, sakin ol reis. Seri seri abi, seri seri. Canımız daha gitmedi abi gördüğünüz gibi. Bu hafiften de hareketli oynarsanız. Oğlum mermi bitiyor lan. Şey, mermi bitmez falan filan derken mermi biterse abi kötü olur ha.
Oğlum sen tek başınasın, mermi yeter mi harbiden ha?
Mermi abi şuna hemen bir can daha. Muhafızcım sakin olur musun canım?
Aa, mermiyi bitirdim salak gibi. Şu yılanları kesecektim.
Nasıl yani?
Yılanları kesmeden mermi bitirdim. Dur abi şimdi bende. Bombayla ölüyorlar mı?
İnşallah ölüyorlardır.
Öldürdüm tamam. Aa yedi altmış iki verdi ama neyse A K var burada. A K'yi alayım. Abi siz benim gibi böyle yapmayın. Biraz daha merminizi yüklü alın. Yılanları da bol bol kesin abi. Böyle yaparsanız sıkıntıya girebilir. Aa yılan arkamda çıktı. Yılan sakin ol. Ya hatta ben var ya hafiften bir şurada medik dönsem nasıl olur? Sen bir sakin ol, sal beni reis. Bir medik döneyim, tek yemek istemiyorum çünkü. Aa can geldi orada, neyse. Abi bayağı zorladı bu arada tek olunca ya.
Zorlar ya.
Maksimum gücünü kullanıyor muhafız. Muhafız sakin ol. İstanbul'un muhafızı bu mu? <laughs> Şey var ya.
<laughs> Ya oğlum yapma ya.
<laughs> Tamam öldü öldü öldü, bendesin. Bendesin, sakin ol.
Öldün mü harbiden?
Öldürdüm. Vallahi öldürdüm.
Helal lan.
Ya kardeşim beş altın var mı Mert?
Var var.
dört yüz on altıya tamam, dört yüz on altı varmış zaten. A K e, şey tamam. Güzel arkadaşlar.
Ya bayağı uzaksın da gelirim ben sana. Arabam var.
Vallahi birazcık şey oldu ama zor oldu.
Arabam var ya.
Adam mı var?
Yok yok geliyorum ben sana. Araba buldum.
Tamam ben atlayıp direkt senin arabaya bineceğim o zaman.
Tamam.
Şöyle abi gördüğünüz gibi.
Ben havada yakalarım.
Hani bunları abi kimse söylemez size arkadaşlar. Orada mermi atıyor, o şey atıyor. E, canınız doluyor. Mis gibi bas.
Bunlar püf noktaları.
Bunlar püf abi. Bunları ben harbiden hiçbir videoda görmedim. Yalan olmasın. Atlıyorum Mert aşağı. Aa drop attı lan.
Nerede lan?
Bak şu şeyde. Aa, adam var. Hop. Oy.
Bu nasıl hala senin olduğun yerde adam mı var?
E, o şey galiba sen ölmüyor dedin ya. Adamı havadan atlarken bam diye kafasına bir koydum.
He.
A M L. Refleks shot attım. Atladım Mert aşağı.
Atla kardeşim.
Abi şöyle düşersem iyi olur. Su varmış çünkü orada. Geliyorsun değil mi beni almaya kardeşim?
Geliyorum geliyorum.
Canımın içi.
Havada yakalamam yok mu? Yok.
Yok abi. Öyle bir şey daha gelmedi.
<laughs>
Bir dahaki update'e.
Ben oraya varabilirsem. Aa drop var lan hemen gel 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 gel.
Ha işte onu diyorum ya. Mert bir beş el altı sağlasana la bana.
Oo kardeşim ya.
Bir beş el altı atla.
Attım.
Dur bir saniye hemen. Abi bunu aslında arkana dönerdim ya. Neyse. Nerede abi? Aldım. Of güzel. Devam. Sen ne yaptın aşağıda kardeşim? Durumlar nasıl?
Kardeşim ben aşağıda <laughs> hiçbir şey yapmadım.
Rapor ver. <laughs> Yok muydu adam?
Adam yoktu ya. Yani.
Abi burada rank falan kasarsınız büyük ihtimalle böyle. Hani eğer tabi başta sağ çıkabilirsiniz abi.
Başta sağa çıktım mı gerisi kolay oluyor.
Ama onun yerine gidin atlayın poçinki moçinki, orada yatın daha iyi abi.
O Uğur silahına bir A V M vermesi yok mu?
Vallahi mi diyorsun?
Çift A V M.
Ne verdi?
Yokmuş.
M iki yüz kırk dokuz. Mermi lazım mı?
Yokmuş abi.
Ben aldım bu arada mermileri. Bu arada böyle atlarken aşağı falan altınızda bazen adamlar <laughs> olabiliyor abi. Ona bir hafiften dikkat edin. Havada avlamasınlar kuş gibi. Vurmasınlar havada. Abi evin kapıları falan açılmış.
Evet. Aa adam var gördüm. Şuraya park ediyordum.
Nerede? Çatıda mı?
Çatıda. Aynen.
Ay kardeşim. Bırak bizi. Aa bu.
Kanka şuraya bir bomba sallıyorum ben.
Çatıda mı? Bu var ya bak bot rolü yaptı ha.
Nereye attın? Aa gördüm.
Ulan bak şurada.
Oy ba- seni baydı adam. Seni baydı.
Bomba elimde patladı.
Gel bana gel, bana gel.
Bomba elimde patladı abi. <laughs>
Adam ve bot bot şeyini verdi abi. Başarıyla e, başardı yani. Sollu sollu üst katta sollu.
Ne yaparız buna biz?
Buna biz var ya üstüne bineriz. Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım. Girdik mi?
Girdim aga ben.
Ölmedik mi peki?
Abi bu adam bizi öldürecek ya.
Gel gel. Neredesin ki kanka sen? Mert şu odada mı acaba?
O da o
Yok üstte üstte üstte.
işte.
Sağda direkt gel. Hop. Allah. Tararak çıkıyor Mert. Mermisi bitti. Çok güzelsin be. Direkt öldü mü?
Öldü öldü.
Oğlum var ya bir an tırsmadım değil ha.
Vallahi ben de tırsım. Adam Japon bir de.
Adam.
<laughs>
<laughs> Adam harbi sağlam çıktı bu arada ya. Ulan ne kask bırakmış ne zırh bırakmış ya.
Vallahi benim de zırhım bitti ya.
Bakın abi adam gelmiş buraya yatmış. Bizim gibi iki tane adam geldi vurdu adamın rank kasmasını mahvetti şu anda. Ne oldu?
Yazık oldu.
Yazık oldu harbiden. <laughs> Devam. Ama adam da bizi gömüyordu yani. Tarihe gömecekti az kalsın.
Aa bu ne? Ha, adam.
Buggy buggy.
Abi çok.
Adam adam.
Aa!
Devam et devam et.
Gördüm gördüm. Koşuyorum koşuyorum.
Aşağı bırak bizi aynen.
Oğlum.
Hayır.
<laughs>
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen çıkman lazım ama.
Vur ben durdu karakter.
Hemen çıkman lazım.
Çıktı çıktı taştayım ben.
Oy daha kalabalıklar daha.
Çok iyi yerimiz bu arada ha.
Var da sağ sol.
Bilmiyor bizi bilmiyor bak gördüm orada.
Ha gördü adam. Yedi. Adam üstüne çıktı Rob'un.
Düştü düştü düştü.
Hop A V M attım bir tane. O şey, düşene.
Oy çok iyi.
Ad- adam var bu arada. Rob'un arkasında başkası da var.
Okey. Var var daha onlar iki üç kişi ya.
Hop gördüm onu hafiften. Hadi daha göster az daha.
Nerede kanka?
Drop'un arkasında hareket yapıyor.
Ha.
Hop body'ydi.
Onun da bir kuş gibi avlamamız yok mu? Ha gördüm. Hop. Vur arkadan arkadan vur arkadan.
Hayır. Mert.
Arkalanıyoruz.
Arka nerede?
Burada.
Abi ha gördüm.
Hop bir iki yedi benden bir iki yedi.
Aa ben vuramadım. Ben vuramadım.
E, sağda kiti basıyorum orada gösterme fazla.
Hop bayıldı.
Çok güzel. Bir tane daha var ama ha bence orada.
Bence de vardır.
Çünkü o adama ben vurdum bir tane daha bu ölmediğine göre.
Abi. Ulan bir hareket yapacağız dedik gençler. Böyle oldu mu ya? Mert yanıma gel istiyorsan.
Abi. Acaba şeydeki ne yaptı ya? Oradaki drop'taki aynen.
Bu mu? Buna var ya beat atsak ölecekti ya.
Bu adam smoke attığına göre o onu kaldıracak.
Oynayalım mı diyorsun arka tarafa?
Ya bilmiyorum aga. Ne yapalım?
Abi. Vallahi bunlar var ya bizi burada yiyir yiyir.
Bunlardan korkuyorum ya.
Abi nerede nasıl bir yere geldik? Nasıl bir yere düştük ya? Aa gördüm. Adam orada hala.
Hani hani hani?
Hala Simon orada, Simon orada.
He. Bu tarayan ne aga?
Kanka işte olar.
Aşağıdan da bir tırs bir tırs bir geliyor mu araba?
Aa araba var.
Hareketli mi?
Gidiyorlar ya, bunlar korktu bizden.
Kaçtılar mı?
Aa şurada adam var lan.
Bekle bakayım. İşaret at.
Yere yatmış. Vurdum direkt, aa vuramadım.
Abi.
Koşuyor bak. Hop vurdum havadayken.
Ben göremiyorum ki.
Hop bir daha vurdum, öl artık.
Ben de gözükmüyor şu anda. Ben araba geliyor. Ben araba geldi.
Öldüm abi.
Bayıldı bir. O da bayıldı abi. İki baygınımız var.
Abi şu uzaktaki köye de ikiyi tattık ya. O kadar nasıl ölünüyor anlamıyorum ya.
Şu arkadan birisi daha sıkıyor hala. Pardon sizi.
Bunların lootunu almamız lazım. Şunların lootunu almamız lazım.
Mert bir yerden sıkıyor. Sağdan sıkıyor.
Ha o bize sıkmıyor galiba.
Yo, bana biri sıktı bu arada.
Valla.
Evet. Bak. Pardon bir anlasam. Vallahi bak bir anlasam var ya, bakacağım ya.
Bak uzaktaki ölmesi lazım abi.
Mert X lazım mı kardeşim?
Lazım lazım. dört x var.
Al sekiz x attım.
Heh. dört x yok mu ya?
Bu adam da olabilir bu arada, adama bak.
Bunda yok.
Bu arabayı alıp git, gitsek mi lan? Aa şuradan sıkıyor ya.
Bunda yok. Aga.
Gör, görmedim de göreceğim.
Deniyor bu bize, deniyor.
Şu tarafta Mert.
Aa gördüm. Hey şurada.
Nerede? Ha. Ha gördüm harbiden. Yere yatmış. Hop vurdum bir hit.
Şunu kullan abi.
Kaçıyor.
Nerede bir işaretlesene bana.
Sağa doğru kaçıyor. Sağa doğru bak. Senin işaretli hala.
Aa gördüm gördüm. Hadi çok uzak be.
Aa beat attım ben ona. Beat attım.
Hop ben de attım, ben öldüm.
Of direkt gitti.
Oğlum bizim A V M'mizi kapışamazsın lan.
Sende de mi abi var?
Yok M yirmi dört var da.
Şimdi buradakiler ne oldu? Bunlar arabayla kaçanlar mı ki Mert? Ne diyorsun?
Bunları alalım ya. Oğlum bu başka yerden geldi ama gel.
Dur bakayım geliyorum. Gel. Devam. Zırhım bitmiş benim ya.
Benim de ya yarıda.
Şu sağ üstte senin vurduğun adam vardı.
Drop'takileri ne yaptık ki?
Aa drop drop drop.
Ay bana bir zırh lazım ya. Acayip dedik ya.
Benim de zırh bu arada mahvoldu abi.
Allah. Abi, acil.
Evet bayağı. Aa, araba geliyor Mert karşıdan. Köprüden araba geliyor.
Hani?
Köprüye bak.
Ha gördüm gördüm gördüm. Oy bayağı vurdum bayağı vurdum.
Vurdum vurdum vurdum.
Abi adamın canı bir vur.
Patlayacak araba patlayacak. Hop düştü bir. Düştü adam.
Yine vurdum yine vurdum.
Aa adamı gördüm. Kulübede kulübede. Kulübede Mert arkadaş kulübede.
Patladı mı araba?
Dur bakalım yeğenim sen. Baktı mı drop'a?
Benim.
Bakmadan.
Yok bak gitmeye yemiyor ki. Gideyim mi?
<laughs> Bence bir dikkat.
Her yerde adam var aga.
Aa adam koşuyor Mert. Vallahi ağaca geçti şu ağaçta.
Tamam. Şu enerji şeyime basayım. Aa bana sıkıyor bir yerden.
Bak sıkıyorsa. Aa, orada işte ağaçta. Şu ağaç. Hop! Bay öldü. Direkt öldü.
Helal. Öldü mü direkt?
Hoppa direkt öldü.
Buradan gel drop alıyoruz.
Gel al gel.
Aa Uğur şurada adam var.
Nerede?
Bak koşuyor.
Aynen gördüm. Aa yere attı.
Yere attı yere attı.
Tamam.
Bizi gördü herhalde.
Gitti o gitti. Hop bayıldı. Direkt öldü.
Tamam.
Tamam yere yatarsan ölürsün abi.
Atlıyorum o zaman ya ben.
Atla çabuk atla.
Aynen.
Oğlum sen sende ne göz var be kardeşim ya. Abi Mert'in gözü için bir like be beyler. Ha? <laughs> Bu nedir abi adam?
Aa.
Ne oldu?
Tamam abi geliyorum.
üç x üç x var mı?
Yok ya.
O yapıya girmemiz lazım abi mecbur. Bak.
Aa adam koşuyor bak arkadaşı.
Tamam onu yakaladık bu arada.
Aa bana sıkıyorlar bana sıkıyorlar.
Abi.
Ben öldüm Uğur. Hakkını helal et. Uğur hakkını helal et.
Mert taşta bir. Taş bir. Bekle bakayım bir.
Abi o adam, uzaktaki adam vuruyor bu arada Mert bize. Mecbur indim aşağı, öldük abi büyük ihtimalle. Biraz kötü oynadık.
Kanka biz öldük galiba.
Tamam ben taşı... Aa ben smoke'a girdim.
Oynamadık da. Ben şu adamın attığı smoke'a giriyorum Uğur.
Girebilirsen gir. Vallahi girebilirsen gir. Adamlar orada bu arada Mert.
Bu arada adamlarla iç içe Uğur seslerini duyuyorum. Adam burada.
Abi sağdan çok güzel, onları ezdin sen.
Ben, ben birini öldürdüm, diğeri burada. Koşuyor şu an, seyfe koşuyor. Sen de seyfe koş. Hadi be Uğur.
Bayıldı.
Bir tanesi burada bak. Bir tanesi benim olduğum tarafta.
Bir saniye, burada bir tane var.
Şey, seni bir izleyeyim ben ya.
Nerede lan? Görebiliyor musun şuradakini?
Yok yok ben öldüm, şu an seni geçiyorum.
Tamam şurada bir tane adam var.
Yok yok onu göremiyorum.
Aa ben safe'teyim. Onlar da safe'te mi acaba?
Değil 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 değil. Onlar seyfe değil. Ama mecbur gelmek zorundalar.
İkisini birden vuramayacağım ki. En fazla bir bayıltırım abi.
Olsun ya. Yapabildiğin en iyisini yap.
Heyecanlandım lan. Aa.
Al işte dedim bak abi. Bu, bunu istemiyorum işte.
Aa orada gördüm.
Yukarıdakine dikkat et. Kapı yere yat.
Dur dur.
Helal. Yukarıda.
Ah!
Ah be.
Headshot attım.
Ah be.
Canını göstereyim abi, dur.
Çok iyiydi ama helal olsun.
O adam var ya bak. Aa canını gösteremiyoruz. İki tane falan headshot dedi abi.
Olsun olsun.
Bir can falan adam. Ee, arkadaşlar bence güzel bir <laughs> video oldu. Ee, başkalarda görüşmek üzere.
Oldu oldu. yirmi üç kill ya yine.
Önerileriniz yirmi üç kere evet. Yine fena değil. Önerilerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Başkalarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.